Arkadaşlar merhaba. Şimdi sizinle bir dizinin içine 10 tane sayı atayıp bunları büyükten küçüğe yazdıran programı yazacağız. Şimdi ilk başta dizimizi bir tanımlayalım. Diyeceğiz ki bunun için for döngüsü için bir i, iç içe for kullanacağımız için j, bir de şöyle olacak arkadaşlar, geçici bir değişkenimiz olacak. Bunu da neden yaptığımızı ileride anlatacağım size. Şimdi önce bir dizinin içine sayıları bir alalım. For döngümüzü bir kuralım. Şimdi bunları bir ekrana yazdıralım. Şunları bitişik yazmasın diye tab koydum. Şimdi şöyle olacak arkadaşlar. Burada şimdi anlatıyorum. Şöyle düşünelim. Şimdi arkadaşlar şöyle düşünüyoruz. Elimizde iki tane bardak var. Bir bardağın içinde çay var. Bir bardağımızın içinde de kola var. Şimdi bizim bu iki bardaktaki içecekleri birbiriyle değiştirmemiz gerekecek. Ama bunları birbirine karıştırmamamız lazım. Bunları da yer değiştirmemiz için bizim üçüncü bir bardağa ihtiyacımız var. İşte bunlardan mesela çay olanı I, kola olanı J, o üçüncü bardakta geçici değişkenimiz olacak. Bunun için ne yapacağız? Mesela bir tanesini alıp geçicinin içine boşaltacağız. Ondan sonra diğerini mesela i'yi geçiciye eşitleyeceğiz. Sonra diyeceğiz ki J'dekini i'ye aktar. Sonra tekrar geçicidekini de J'ye aktardığımızda birbiriyle yer değiştirmiş olacak. Bunun için de ilk baş iç içe döngü kullanacağız. Burada diyeceğiz ki eğer bizim dizinin i'ninci elemanı büyük ve eşitse dizinin j'ninci elemanından geçiciyi dizinin i'ninci elemanına eşitle. Sonra dizinin i'ninci elemanını dizinin j'ninci elemanına eşitle. Ve son olarak da dizinin j'ninci elemanını da geçiciye eşitle.
Şimdi de bunu ekrana yazdıracağız. En sona şöyle yapalım. Printf diyelim. Sayıların sıralanışı. Sayıların. Tekrar for kullanıyoruz. Hı, tamam, bu şekilde bir çalıştıralım. Arkadaşlar, şurada yüzde işaretini koymayı unutmuşum. Bir çalıştıralım. Şurada şunları alt alta yazsın. 11 tane sayı vermiş burada. Çünkü şunları 10 yapacağız. Bu da böyle.